İyi oldu ya böyle. Geziyoruz işte, çalışıyoruz falan derken.
Ayıp ya. Hayır yani nasıl taksici oldun sen?
Ne demek ya, nasıl taksici oldum? Gayet güzel arabamı <laughs> kullanıyorum işte. Ne istiyorsun benden? Ne yaptım ben?
Benim bildiğim kadarıyla taksicilerin şöyle dikiz aynasında sevgililerinin fotoğrafları durur. Senin dikiz aynan var, sevgilin var, fotoğrafın yok.
Tamam sevgilim, senin derdin dikiz aynasında fotoğrafın olsun. Ben hallederim. Asarım oraya bir tane fotoğrafını, mis gibi olur.
Assaydın o zaman.
Ya asarım diyorum işte. Niye şey yapıyorsun şimdi?
Tamam o zaman astığında şey yaz. Böyle kalpli çerçevenin içine koyup as, olur mu?
Tamam sevgilim, sen nasıl istiyorsan ben böyle pes pembe böyle kalpli çerçevenin içerisine yerleştiririm senin fotoğrafını. Her gelen görür, böyle kocaman durur orada. Nasıl?
Güzel. Şuraya. Şöyle.
Tamam tam oraya.
Tolga dur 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 dur. Dur.
O şey dolu muydu taksi?
Yok hayır değil.
Ay eşim de trafiğe takıldı, gelmedi bir türlü.
İyi misiniz?
Aa! Ay çok sancı var. Hastaneye gitmem lazım. Çok fenayım.
Tamam gelin biz sizi götürelim. Gelin buyurun.
Oo. Ah.
Tamam sakin olun.
Oh.
Tamam. Bir dakika çantanızı bana verin, ben kapıyı açtım size, buyurun.
Oh. Oh. Hmm.
Hay Allah ya.
Ah.
Tamam. Sakin ol. Tolga hadi hastaneye.
Ne demek hadi hastaneye? Biz niye şimdi hastaneye gidiyoruz ya?
Tolgacığım hanımefendinin çok sancısı var. Büyük ihtimalle doğumu başlıyor şu anda. O yüzden hastaneye yetiştirmemiz lazım. Hadi.
Ya tamam da benim elim ayağım birbirine girdi şimdi. Hanımefendi siz iyi misiniz?
Ah. İnşallah arabada doğurmam. Çok sancım var.
Yok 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 yok, aman aman aman, rica ediyorum bakın sakın doğurmayın yani, arabada falan doğurmanızı istemiyorum bugün benim ilk iş günüm, ne olur.
Nefes alın verin, nefes alın verin. Sakin olun, biz sizi yetiştireceğiz. Nefes alın verin. Tamam, tamam, tamam.
Derin derin, aynen derin derin.
Tolgacığım önüne bak hadi.
Ya tamam ben önüme bakıyorum zaten.
Hadi. Sarsma arabayı da, tamam mı? Yavaş yavaş. Daha doğrusu hızlı bir şekilde ama yavaş.
Bir nefes alıp verirsek. Böyle derin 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 derin. Aynen. Benimle beraber. Çok güzel çok güzel devam. Benim gibi. Aynen derin derin devam edin. Devam edin. Siz devam edin.
Ya ne yapıyorsun ya? Giremezsin oraya.
Ben ne yapıyorum gerçekten? Ben ne yapıyorum ya? Üf. Biz ne yapacağız şimdi? Getirdik.
Gideceğiz. Bıraktık kadını işte.
Olur mu canım öyle şey ya? Kadın tek başına girdi içeriye. Kimse yok yanında. Birine haber vermek lazım.
Ya tamam canım, hasta yakınlarına haber verir hastane.
Çok olmaz öyle şey. Bir yerden bir telefon çalıyor.
Ah! Ya kadının çantası bende kalmış. Hiç farkında bile değilim.
İyi tamam hadi aç. Israrla çalıyor. Merak etmiştir belki.
Dur bir dakika dur. Aşkım kocası herhalde, açsana.
Kocasıdır herhalde canım.
Alo, karınız şu anda doğumhaneye girdi. Hastanedeyiz biz, merak etmeyin. Siz eşisiniz galiba. Biliyorum ben konuyu biliyorum. Yani siz trafikte kalmışsınız falan filan.
Tolga tamam, sakin ol biraz ya, tamam.
Konuya hakimim, sıkıntı yok. Abi ben de taksiciyim zaten. Bugün de benim ilk iş günüm, inanır mısın? Böyle bir şey geldi başımıza yani. Ama doğumhaneye girdi şimdi, siz hiç merak etmeyin yani. Hiçbir sıkıntımız yok. Doğumhaneye girdi kendisi. Bu Yasmin, bu hastanenin adı neydi?
İşte
Heh, aynen o caddenin üstündeki hastane. Yolun kenarında kalıyor, aynen. Tamam, siz gelince yine bize bir haber... Siz gelince yine bize bir haber verirseniz eğer çok güzel olur. Karısın çantasını iste.
Tolgacığım sakin, sessiz. Çok bağırıyorsun, herkes bizi duydu.
Kapattı. Kekeliyordu resmen, biliyor musun adam? Heyecandan ne yapacağını bilemiyordu yani.
Ya, İlk çocuklarım acaba?
Bilmem. Öyledir herhalde.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Sen ne kadar güzel sakinleştirdin kadını öyle. Aşırı profesyoneldin.
Ya yok, ne profesyoneli ya.
Hayır, çok profesyoneldin. Aşırı şaşırdım ya. Sen nereden biliyorsun bunları?
Ya bir şey bildiğimden falan değil de hani böyle filmlerde falan oluyor, böyle yardım etmeye çalışıyorlar, destek oluyorlar. Ben de destek olayım dedim diyerek falan ama doğru bir şey mi yaptım, yanlış değildir değil mi? Doğar değil mi çocuk?
Ay Tolga, ay Tolga. O kadar paniksin ki. Tolgacığım, getirdik kadını sağ salim hastaneye, doğumhaneye de alındı. Yanında doktorlar da vardı. Hani gördün sen de. Yani panik yapacak hiçbir şey yok burada. Ama sen çok panikledin.
Ya ne bileyim Yasmin ya. Sonuçta şöyle dışarıdan baktığın zaman çok heyecanlı, değişik bir şey yani.
Evet.
Bir insan dünyaya geliyor sonuç olarak.
Evet haklısın ama yine de çok panikledin. Sakin ol biraz.
Tamam, sakin. İyiyim şu an. Ya hadi, ne kadar uzun sürdü ya, hadi ya. Komik mi şu an? Hı? Neye gülüyorsun şu an? Ya bir şey bekliyoruz şurada değil mi? Komik mi şu an benim yaptığım şey?
Canım yani böyle bir tatlı geldin gözüme ya. Böyle deli deli volta atıp duruyorsun önümde. Beynim döndü ayrı da. Tabii bilmiyorum, hoşuma gitti. Hayır yani içeride ben olsam ne yapacaktın kim bilir.
İçeride sen olsaydın ben çoktan ölmüş gitmiştim zaten. Bayılmıştım şuraya.
Kesin. Bir de seninle uğraşırdık sonra.
Ben en iyisi oturayım artık, sakinleş.
Evet bence de bir otur artık. Sen bir soluklan. Beynim döndü.
Kardeş, karımı hastaneye getiren taksici sen misin?
Benim abi, gel. Ben sen de eşisin galiba, gel. Karın içeride, doğumhanede, doktorlar hiçbir sıkıntı yok dedi. Bir problem yok yani, içeride her şey halloluyor. Tamam, merak etme.
Merak etmeyin, her şey yolunda.
Çok sağ olun ya. Gerçekten çok sağ ol kardeşim ya. Ya ne bileyim böyle bir trafik, mırafik her şey bir allak bullak olduk ya.
Tamam boş ver, hiç önemli değil. Bak çocuğun oluyor.
Uğur Bey.
Benim. Karım nasıl, iyi mi?
Karınız iyi dinleniyor. Tebrik ederim, bir kızınız oldu.
Allah be! Allah be! Baba oldum! Baba oldum!
Oh, gel abi gel.
Gel, gel, gel.
Baba oldun oh be. Süper.
Kızım oldu.
Tebrik ederiz. Allah analı babalı büyütsün inşallah.
Vallahi gerçekten bana çok büyük bir iyilik yaptınız.
Ne demek?
Yok ya, kim olsa aynı şeyi yapardı, ne yapalım yani.
Tabii.
Sizin adınız ne?
Yasmin.
Birazdan hanımla konuşacağım. Müsaade ederse kızımın adını Yasmin koyuyorum.
Falan.
Vallahi.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Ya çok teşekkür ederim. Ne diyeceğimi bilemiyorum şu an. Çok incesiniz.
Çok sağ ol.
Ya Tolga, duydun mu? Duydun mu? Yasmin koyacaklarmış.
Kızım Yasmin koymayacaklar da ne koyacaklar, mis gibi ismi var işte, ne güzel.
Taksici gel bir daha bir sarılalım be. Ha?
Abi gel, gel sarılalım gel. Oh.
Şunun güzelliğine bakar mısınız ya? Canım benim. Güzel kızım.
İlk çocuğunuz mu?
Evet. Ben artık karımın yanına gideyim. Bebeği de birazdan getirirler. Tekrardan çok sağ olun.
Ne demek? Çok memnun olduk.
Çok memnun oldum.
Görüşürüz. Adamsın taksici.
Eyvallah. Kendinize iyi bakın. Siz de görüşürüz.
Görüşürüz.
Şunun güzelliğine baksana. Küçücük.
Çok tatlı. Minicik. Kıyamam ben ona.
Bu arada bu baba olma olayı düşündüğüm kadar korkutucu bir şey değilmiş galiba.
Fikrim değişti.
Yani güzelmiş, heyecan verici bir şey.
Bizim böyle bebeklerimiz olur mu?
Olur.
Ama 3-5 tane.
Tamam, 3-5 tane.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Junior Yasmin.
<laughs>